Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz? Nereden katılıyorsunuz?
Merhabalar, Talya Bitkisel Ürünler firmasından katılıyoruz. Ee, yeni markamız olan Nivra Materials olarak e, şu an KÜAD'da bulunuyoruz, standımız burada.
Görüyoruz ki bu yıl oldukça yoğun bir katılım var. Hem bu yılki yoğunluğu hem de kongrenin genel temasını nasıl değerlendirirsiniz?
Ee, yoğunluk tabii e, insanların iki yıldır pandemiden dolayı bir e, fuar katılımı olmaması yüz yüze, bunun etkisi var. Onun yanında KÜAD, e, özellikle KÜAD e, Yönetim Kurulu'nun olsun, Düzenleme Kurulu'nun olsun e, büyük çabaları var. Büyük firmaların e, KÜAD'a eklenmesine çok büyük katkıları var. E,
Önümüzdeki yıl sizce hangi konular işlenmeli? Önerileriniz nelerdir?
önümüzdeki yılın tabii planlaması daha yapılacaktır ama bu yıl e, az önce sorum soru biraz eksik cevap verdim. Sürdürülebilirlik özelliğinde e, biraz insanların gerçekten durması gerekiyor. Çünkü e, şu anki tema çok önemli. Geri dönüşüm, özellikle sıfır atık. Yani bunların sadece firmalara değil evlere kadar inmesini gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, geleceğimiz, e, çocuklarımız, torunlarımız, e, biz bir şekilde e, bugün tedarik sağlayabiliyoruz ama e, ileride maalesef suya bile e, yoksun kalacağız. Bununla ilgili özellikle sürdürülebilirliğin önemli e, takip edilmesi ve devlet tarafından hatta bir takım yaptırımların daha getirilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.